Evet, 10. sınıf tayfa, herkese selamlar. İlk kez sizler için yazılı çalışması yapıyoruz. Yazılılarda genelde şunlara alıştık. Soru koyuyoruz, örnek sorular şunlar. Hayır, aslında yazılı dediğimiz şey şu. Videoda artık bir tekrar yapacağız. Hatta tekrar yapıp yazılıda şöyle mi sorar, böyle mi sorar diyeceğiz. Hatta videonun altına öğrenme ve maarif modelinin kodlarını koyabilirdim. Ama bunlara gerek yok. Maarif modeli uygun şekilde yazılıda karşımıza neler gelebilir? 10. sınıflar sizler de bildiğiniz gibi edebiyati olarak edebiyat ve dil anlatım dersleri iç içe. Peki hocam nedir? Sözlü edebiyat, edebiyatta gördüğümüz. Sözlü edebiyat neydi dostlarım? İslamiyet'e girmeden önce 8, şöyle ekranda sizlerle paylaşayım hemen. Şimdi sözlü edebiyat 8. yüzyıla kadar süren dönemdi. Yani İslamiyet öncesi dönem olarak adlandırıyoruz. Peki hocam dönemin özellikleri. Şimdi yukarıya bize bir dörtlük verebilir. Atıyorum bir dörtlük verir bize. Nedir bu dörtlük? Sıkıyorum. Aktı bulut kükreyü, yağmur tolu seyrükü, kalın aynı egrü. Şimdi burada hocam ne diyorlar bu? İşte böyle bir şey gördüğünde hemen buna şunu yapmanı isteyeceğim senden. Geliyorsun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ha, hocam 7'li. O zaman 7'li, 8'li ve 11'li hece ölçüsüne göre yapıyorsa biz buna ne diyoruz? İslamiyet öncesine aittir. 1. İslamiyet öncesine aittir diyeceksin. 2. Sözlü edebiyat geleneğine aittir diyeceksin. Nazım olarak dörtlüktür diyeceksin ve rahat edeceksin. İşte bunun bize özelliklerini sorabilir şiir üzerinden. Peki hocam saf Türkçe ile yazılmış ve sözlü edebiyatta şiirleri yazan kişilere Kam, Ozan, Baksı, Şaman adı verilmiştir. O zaman ben bunu anladım hocam. Dönemin özelliklerini böyle sıralı olarak sorabilirdi eskiden ama maarif modele göre artık bize ne yapıyor? Dörtlük veriyor, şiiri veriyor. Şiir üzerinden dönemin özelliklerini soruyor. Yani mesela verdi. Alper Tunga öldü mü? Issız Acun kaldı mı? Ödlek için aldı mı? Emdi yürek yırtılır. Şimdi bakıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ha, o zaman aşağı yaz. 1, 7'li, 8'li, 11'li hece ölçüsü kullanılır. Sözlü edebiyat dönemi ürünüdür. İşte Alper Tunga öldü mü? Ölüm kullandığı zaman saga örneğidir. Sözlü edebiyat dönemine aittir. İslamiyet öncesi dönemdir. Dörtlüklerle yazılır. Sade bir dil kullanır. Ozan, Kam, Şaman, Baksı şiir yazan isimlerdir diyeceğiz. O zaman anladım hocam.
O zaman bize dörtlük verip dörtlük üzerinden türünü, redifini, kafiyesini, şunu bunu sorabilir. Doğru mu? Doğru. O zaman dönem eskiden bilgi olarak soruluyordu. Şimdi günümüzde ise dörtlüğü verip bize dörtlük üzerinden sorabilir. Anladım. Peki hocam sözlü edebiyat ürünleri nelerdir? Şimdi en basitinden koşuk, sagu, sav. Bir de destanlarımız var. Anladım. Hocam koşuklar neydi? Koşuk kahramanlık, yiğitlik anlatılan şiirlerdi. Ve hatta ve hatta bakın şurada sığır dediğimiz sürek avları sırasında şölen denilen ziyafetlerde söylenen şiirler. Avdan dönüyorlar, kuzuyu çeviriyorlar abi. Çevir, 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 çevir. Ah diyor. Kopartıyor butunu. Diyor, çekiyor. Hadi diyor. Kımızlar içile. At sütüne yapılan bir içkili sıvı, içecek. Kopuzlar çalına. Sazın ağababası. Koşuklar söylene. K, K, kakalin, kakalin, kakaya. K'ları unutma. K, K, K. Kopuz, kımız, koşuk. Anlaştık. Yiğitlik bildiriyor. Diğerleri zaten hep aynı hocam. Bu arada koşuk halk edebiyatına koşmayla aynı. Şimdi sana atıyorum bir tane koşuk örneği verir. Bir tane de koşma örneği verir. İki tane yan yana sıkıyorum. İkisini dönem özellikleri bakımından karşılaştırın. İkisi de hece ölçüsü, ikisi de sade Türkçe, ikisi de 7, 8, 11'li. İkisi de aşk, kahramanlık, yiğit, doğa anlatıyor. Ya da sagu. Saguysa yu denilen cenaze törenlerinde söylenen şiirlerdir. Allah'ım öldü. Abo iyi adamdı falan der. Ha. Hocam peki sagu halk edebiyatındaki karşılığı ağıt. Divan edebiyatına karşılığı mersiye. Atıyorum bir tane halk edebiyatından Alper Tunga'yı verdi. Bir de divan edebiyatından ağır bir mersiye örneği verdi. Karşılaştırın dedi. Biri sade, biri ağır. Biri dörtlük, biri beyit. Biri hece, biri aruz gibi karşılaştırma yapıp boşluğa yazacaksın. Anlaştık. Bu kadar. Başka bir şey yapmana gerek yok. Peki hocam Sagu'da durum ne? Kardeşler Sagu'da Yu törenlerinde söylenildiğini bilin. Ölüm üzerine yazılan şiirler olduğunu bilin. Savlar. Bugünkü atasözleri nasıl mı? İt ısırmaz, at tepmez deme. O zaman bugünkü atasözleri diyebiliriz.
O zaman hocam güzel. Peki bir de bize anladım hocam, şunu bir özetleyelim. Dörtlük verip dönemin özelliklerini sorar. İki tane atıyorum koşma, koşuk ya da işte sagu, mersiye verip dönemlerin karşılaştırması özelliklerini yazmamızı isteyebilir. Eyvallah. Koşuk, sav, sagunun özelliklerini bilelim. Belki dörtlük verip onun türünü sorabilir. Aynen öyle. Bir de kardeşlerim size bunun redifini, kafiyesini de sorabilir. Mesela memleket isterim, gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Şimdi burada atıyorum kökten sonra gelen kelimeler ya da ekler aynı olduğunda biz bunlara ne diyoruz kardeşlerim? Redif. Sarı derken arı, diyarı derken arı. Bakın 3 tane ses benzerliği var. Kökün içinde bulunan aynı harflere ise biz kafiye diyoruz. Bir tane ise yarım kafiye, burada olduğu gibi. Eğer iki tane ise bakın meşe, köşe, kökteki iki ses yarım. Denk, kepenk, gördüğün gibi 3 ya da daha fazlaysa zengin. Bırak, Irak. Bir kelime diğerinin tam içindeyse tunç kafiye diyoruz. Hocam kafiye şeması alt alta sıralandı. Yazdın A, B, A, B. Ne diyorsun? Çapraz. Ama A, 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 B dediğin zaman düz. Ya da A, B, B, A ne diyorsun? Sarmal. İşte dörtlük verip sana bunları rahatlıkla sorabilir. Peki hocam edebiyatta bunları sorabilirmiş. Anladık. Sözlü edebiyat geneli, dönem özellikleri, dörtlük verip bir şeyler isteme. Aynen öyle. Peki gelelim şuraya hocam. Burada adam bize aynı zamanda böyle bir parça verip de bunun anlatım biçimi hangisidir diye sorabilir mi? Çok rahat sorar. Nasıl mı? Bak şöyle. Kendimi eski mahallenin Arnavut kaldırımlarında çocukluğumu ararken buluverdim geçenlerde. Öyküleme. Gittiği ve gezdiğini anlatıyor. Bahçelerinde saklambaç oynadığım evlerin bakımsız hüzünlü hallerine bakarken saçılıverdi birden etraf anlarım. Limon sarısı gibi görünen eskiliğin yüzü sadece bakımsızdan ibaret değildi. Duvarlarda çiviler, lekeler, paslanmış salça kutusuna saksılar. Gözümde canlanıyorsa betimleme de var. O zaman betimleme ve öyküleme kullanıldı diyebiliriz. Aynı zamanda mecazi anlamlar bol bol yüklendi diyebiliriz. Ha.
Anladım hocam. Güzel. Aynı zamanda gibi edatı kullanılarak düşünceyi geliştirme yollarında da benzetme var diyebilirim. Düşünceyi geliştirme yolları karşılaştırma, benzetme, örneklendirme ki burada çiviler, lekeler, paslanmış salça kutusundan saksılar derken burada örnekleme de var, benzetme de. O zaman aşağıdaki boşluğa yazarsın. Düşünce gelişimi yollarından örnekleme var, benzetme var. Anlatım biçimlerinden öyküleme var, betimleme var. Parça için kullanabilirsin. Aynı zamanda Aker hocam ya yazım ve noktalama için bize neler sorabilir? Atıyorum sana bir parça verir. Yukarıdaki parçadaki yazım yanlışlarını ya da noktalama hatalarını yazın diyebilir. Mesela Mahmut Hoca derken özneden sonra virgül kullanılır. Doğru. Roman derken küçük. Niye? Taşıyabildiklerim küçük. Hoca derken büyük. Niye? Ünvanlar büyük yazılır. Ya da geldim köprü, boğaz derken örnekten aslında virgül koyulması doğru. Ve taşıyamadıklarım büyük. Doğu ve Batı medeniyet derken Doğu ve Batı ülke medeniyet kastettiği zaman büyük yazılır. Doğru. Ya da Ramazan bayramı derken bayram B'si büyük olacak. Niye? Özel gündür. Aşağı boşluğa gidersin. Dersin ki Ramazan bayramı yazım yanlışıdır. Ya da gelirsin karşına şöyle bir soru çıkar. Atıyorum. Şöyle yaparsın. Dersin ki 1. Bir defa cümlenin sonuna nokta gelmesi doğrudur dersin. Örneklerin arasında virgüllerin gelmesi doğrudur dersin. Bunda da en ufak bir sıkıntı yaşamazsın. Benim zihnimdeki eksiklik dersin. Ve boşluğun diğer tarafında duvarlarda çiviler, lekeler, paslanmış salça kutusundan saksılar derken de Aker hocam burada ne var? Buraya baktığın zaman da eğer ki bak buraya baktığın zaman da eğer ki sen bak eğer ki sen boşluğun diğer tarafında cümleyle alakalı örnekler görüyorsan hocam buradaki iki nokta doğru mu? Doğrudur dersin. Benim zihnimdeki eksiklik derken sana sayı vermiyor. O zaman örneklemeler devam edebilir. 3 nokta doğru mu? Doğru. Ama 3 eksiklik deseydi buraya nokta gelirdi. Ve buradaki yazım yanlışı da çok incedir. Ve 2022 TYT'de sorulmuştur. 2 noktadan sonra örnekleme varsa küçük başlar. Ve aynı zamanda biliyorsunuz ki 10. sınıfta sıfatlar, zarflar bizim için inanılmaz bir yere sahip. Atıyorum. Hani oradan da küçük bir değinip öyle kapatmak istiyorum bu videoyu. Yukarıya böyle bir paragraf verdi. Yukarıdaki parçadaki sözcük türlerini aşağıya yazın dedi.
Ona göre, e göre. Hocam, edat, benim, ben, hocam, zamir, ölçütlerim. Bak, kimin ölçütleri? Benim ölçütlerim. Aynı zamanda isim tamlaması da var. Değişken bir özelliğe. Nasıl özellik? Değişken bir özellik. Hocam sıfat var. Sahipmiş. Bunları dediğim zaman işaret ediyorum ve işaret zamiri ismi yerine tuttuğu için. Hiçbiri kim olduğu, kaç kişi olduğu belli olmadığı için ne diyorum? Belgisiz zamir ismi yerine tuttu. Bana göre, e göre ne var? Edat. Doğru değil. Baktığım ürünler. Hangi ürünler? Baktığım sıfat var. Hatta fiilimsi var diyebiliriz. Değişik bakış açılarını, bak, bakış açılarını. Şimdi at ekleri, o bakış açı diye bir şey olur mu? Olmaz. Eklerin tamamını attığında, sadece kök kaldığında ya da gövde, burada açı, bakış açı, anlam bozuldu. Anlam bozulduysa belirtisiz isim tamlamasıydı. Videolarda anlattım sana. Yansıtanlar var. Yansıtanlar derken ne var burada? Adlaşmış sıfat. Yansıtan insanlar demiyor, yansıtanlar. Yani adlaşmış sıfat. Çay içen adam demiyor, çay içenler. Ben, zamir, bu çalışma derken sıfat, hislerimi, bak, bu çalışmaların hislerimi etkileyen yönlerini, hislerimi etkileyen yönleri, hislerimi etkileyen yönleri. Bak burada da yine sıfat var, yani fiilimsi var. İşte türlerden de karşımıza ösym böyle gelebilir. Ama bir soru kalıbı daha var ki o da şu. Atıyorum sana, şurada vardır herhalde, hemen bir verebilirsem. Atıyorum. Aşık Veysel'in bir dörtlüğünü verdi ve aşağıya dedi ki atıyorum 1. Özlem duygusuyla yazılmıştır. 2. Kavuşma teması işlenmiştir. Özlem duygusu. Doğru. Kavuşma teması. Doğru. Doğru yanlış olarak sorabilir. Atıyorum. 3. Hece ölçüsüyle yazılmıştır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Doğru. 4. Halk edebiyatı geleneğine bağlıdır. Hece ölçüsü varsa halk edebiyatıdır. Doğru. 5. Aşık dönemi edebiyatı aşıktır. Aittir. Hop. Doğru. Yani sana bir dörtlük verip onunla ilgili cümleler sıralayacak. Doğru ya da yanlış diyecek. Yukarıdaki dörtlüğe göre zaten verirse atıyorum sade bir dil kullanılmıştır. Doğru. Hece ölçüsü vardır. Doğru. Dörtlük şekilde yazılmıştır. Doğru. Yardan, diyardan derken Danlar redif doğru. Diyar, yar, hop, hop. 3 tane var. Kafiye şeması işte atıyorum. Redifler, kafiyeler vardır. Kafiye şeması A, B, A, B. Çapraz kafiyedir. Doğru. Yani cümleyle dörtlükle alakalı bir şey veriyor. Doğru yanlış soruyor. Tıkır tıkır yapıştırın. Yolunuza devam edin. Ve her zaman söylüyorum, yazılı videosu sizin tek başınıza tekrar yapmak değil, birinin size konuları hatırlatmasıdır. Sizler de zaten buna uygun şekilde yarın gidip ya da sınav günü, yarın ya da öbür gün sınav günü gidip tıkır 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 yapıştırın, geri gelin. Seviyorum sizi. Şimdiden iyi sınavlar.